Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ellerimizi açtık, kapına geldik. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Allah'ım, Tevvab ismin hürmetine tevbelerimizi kabul eyle. Gaffar ismin hürmetine bize acı, bize mağfiret eyle. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Dualarımıza icabet ederek dualarımızı kabul olan makbul dualardan eyle. Ya Rabbel Alemin, bu dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının, şehitlerin duası arasına katarak dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbim, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün günlerimizi bizim için hayırlı kıl. Sana ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yapmayı ve hakkıyla kulluk yapmayı bize nasib-i müyesser eyle Allah'ım. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize de nasip eyle.
Peygamberimizin sünnetini ihya etmeyi ve ona layık ümmet olmayı bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, mahşer meydanında onun sancağı altında toplanmayı ve Havz-ı Kevser'den içmeyi nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizi her türlü kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden, nefsin kötü ahlakından, afetlerden, Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Sen her şeye hükmeden, hakim olansın. Sen her şeye gücü yeten, kadir olansın. Senin emrin ve bilgin olmadan yaprak bile yerinden kımıldamaz. Sen bizleri her daim koru Ya Rabbim. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek olan bildiğim ve bilmediğim hayırların hepsini senden istiyoruz. Nail eyle Allah'ım. Hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak bize birlik ver, kardeşlik ver. Ehl-i sünnet sancağı altında bir olmayı nasip eyle. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir. Aramıza sevgi ve muhabbet ver. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi kolaylaştır. Ümmet olarak bizi her türlü fitne, fesatlardan, şeytanın vesveselerinden, nefsimizin kötü ahlakından sen bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i sen hak olarak indin, o da hak olarak indi. Kur'an'a rağbetimizi arttır. Onu gözümüze nur, gönlümüze şifa eyle. Onunla dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, bedenimizi kuvvetlendir. Gece ve gündüz onu okumakla bizi rızıklandır. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuduğumuz gibi onunla hakkıyla amel etmeyi bize nasip eyle.
Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve iyilerle beraber haşreyle. Allah'ım, bize ve anne babamıza verdiğin nimetlere şükretmeyi, senin rızanı kazandıracak ameller işlemeyi nasip eyle. Bizi salihler arasına kat, zürriyetimizi ıslah eyle. Allah'ım, bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, sen duaları kabul edensin, kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün ibadetlerimizi riyadan, kibirden uzak bir şekilde ihlaslı olarak yapmayı bize nasip eyle. Kıldığımız bütün namazlarımızı, zikirlerimizi, dualarımızı kabul ve makbul eyle Allah'ım. Allah'ım, ayaklarımızı kaydırma, üzerimize rahmet yağdır, rahmetinden mahrum eyleme. Kalbimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Ya Rabbim, uyandırdığın her gün için, verdiğin her nefes için sana sonsuz şükürler olsun. Bize hediye ettiğin her günü senin razı olacağın salih amellerle, salihatlarla ve hasenatlarla geçirmeyi nasip eyle. O güzel Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakıyla hepimizi ahlaklandır. Sevgili Peygamberimizi usve-i hasene olarak en güzel şekilde örnek almayı ve onun izinde gitmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımızın şifasını ihsan eyle Allah'ım. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi nasip eyle. Rabbimiz, Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın bütün mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Rahman isminle bu dünyada da ahirette de merhamet eyle bizlere ve bizleri Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen daha iyi biliyorsun Allah'ım. Bütün sıkıntılarını sen gider Ya Rabbel Alemin.
Allah'ım, duamıza amin diyen ve hastaları olan bütün mümin kardeşlerimize fazl-ı kereminle şifalar ihsan eyle. Duamıza amin diyen, geçim darlığı çeken bütün kardeşlerimize Rezzak isminle bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Fettah isminle hayırlı kapılar aç Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul olan makbul dualardan eyle. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.